Merhaba değerli izleyenler. Biliyorsunuz ki yakın zamanda turbo sökme videosu atmıştım. E, turbomun sökülme sebebi ıslık sesi yapıyordu. Yaklaşık yirmi yıllık bir turboydu ve orijinal turbosuydu aracın. Hafif bir ıslık sesi vardı. Ee, Intercool'e de çok minimum miktarda bir yağ basıyordu. Haliyle çok inceden de bir siyah duman atıyordu. Bu sebepten ötürü turboyu söktüm. Ben de aracıma çok aşırı düşkün ve titiz bir insanım. Arıza vermesini beklemem bakım yapmak için. Bunun üzerine turboyu söktüm. Ve turbonun yapılması gerekiyordu. Ve tabii bu turbonun e, yapılması gerektiğinden yola çıkarak bunu birisinin yapması gerekiyordu. Bu konuda uzun zaman araştırma yaptım. Yaklaşık bir buçuk yıl araştırma yaptım. Çünkü çok titiz bir insanım. Karşımdaki insanın da titiz olmasını istiyorum. Bu sebeple e, bir sürü firma ile görüştüm. Yani bu görüştüğüm firmaların hepsi e, nam salmış firmalar. Bu firmalarla görüşürken de belli kriterleri sağlamaları gerekiyordu benim açımdan. Belki de yap- yapacakları iş çok iyiydi, çok kaliteliydi. Yani hepsinin bir noktası eksik kaldı gözümde. Ya samimi gelmediler, ya kullanacakları parçalar benim gözümde kalite değildi, ya da farklı sebepler oldu. Sürekli araştırma yaptım. En son yaklaşık beş altı ay önce Yasin Usta ile tanıştım. Ee, o zamanlar bunu yaptırmaya kararlıydım. Fakat e, bazı sebeplerden ötürü ertelemem gerekti bu turbo onarım işini, bakım işini. Yine bundan bir hafta önce tekrar bir görüşme sağladık. En son Yener Turbo'da karar kıldım. Çünkü otuz yedi yıllık bir tecrübeden bahsediyor. Haliyle bu kadar tecrübesi olan bir kişi daha denk gelmedim. Konuşmasındaki samimiyet olsun, kullandığı parçaların orijinalliği olsun, işçiliğinin kalitesi olsun, çalışan ekibinin gerçekten profesyonel olması, kullandıkları makinaların Türkiye'de ilk defa onlarda olması, yani bu işi canı gönülden yapıyor olmaları Yener Turbo'da karar kılmamda çok büyük etken oldu. Şu an mesela bana gönderdikleri kataloğu açıyorum sizinle birlikte. Hiçbir şey yapmasanız bile sadece şu bölüme bakmanız yeterli. yirmi sekiz tane firma ile çalışıyor toplamda. Yani burada sadece Mercedes-Benz ve Toyota'yı görmek yeterli. Yani daha çok bir şey söylemeye gerek yok. Yani profesyonellerin tercihi profesyonel kişiler olur her zaman.
Ve ben şu ana kadar yapılan işten gerçekten memnunum. Bunun için de ayrıca Yasin Yener ustama ve ekibine gerçekten teşekkür ediyorum. Bundan sonraki aşamada Yener Turbo'nun tanıtımını göreceksiniz. Daha önce kendilerinin yayınladığı bir videoydu bu. Ee, bu videoyu sizinle tekrardan paylaşacağım. Ee, siz de bir tanıyın Yener Turbo'yu. Onların gözünden bir tanıyın. Ondan sonra da kutu açılışımızı yapacağız. Turboyu sizinle beraber paketinden çıkaracağız.
Turbo'da devrim. Turbo'nun öncü markası Yener Turbo bir numaralı çözüm ortağınız olacak. Turbo arızalarınızın çözümü için en güvenilir ve en pratik marka yine Yener Turbo. Turbo tamirinde tek adres Yener Turbo. bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren hizmet veren Yener Turbo sizlere en kaliteli hizmeti verirken yepyeni makinasıyla bütçenizi koruyacak. Turbonuzun her türlü arıza ve problemine en doğru cevabı bulacak. Yener Turbo Türkiye'de bir ilke imza atıyor. Yepyeni sistemiyle artık Turbo'da check-up dönemi başlatıyor. Turbo arızalarına son veriyor. Artık turbo tamiri korkusuna son. Yener Turbo yeni makina sistemiyle sizin vaktinizi, bütçenizi ve turbonuzu koruyor. Sektöründe ilklerin öncü markası Yener Turbo'nun yepyeni makinasının özellikleri. Kara taşıtlarında, deniz taşıtlarında, iş makinalarında ve turboya sahip her türlü araçlarda Yener Turbo yepyeni bir sistem başlatıyor. Yener Turbo araçlarınızı güvence altına alıyor. Turbonuzun her türlü problemini ve arızasını bu makinayla sizlere gösteriyor ve doğru bilgileri veriyor. Modern teknolojisi ve deneyimli ekibiyle turbolarınızı kalite ve güvencesiyle koruma altına aldı. Vaktiniz, bütçeniz ve araçlarınız bizim için önemli. Yener Turbo. Turbodaki tek güvenceniz.
Arkadaşlar, Ben e, Yasin Yener, Yener Turbo'nun sahibiyim. Yaklaşık otuz yedi yıldır ben bu işi yapıyorum. E, şimdiye kadar Allah'ın izniyle, e, alnımızın hakkıyla buraya kadar geldik. İstanbul'da çok turbocu elimizden geçti. Ama bu işi bilip de yapanlar var, bilmeyip de yapanlar da var. Müşteri rezil olduğunda bunun faturası bazen bize de çıkıyor. O nedenle ben isterim ki bütün arkadaşlar işini gereğini yapsınlar, parasını da hakkıyla alsınlar. Üç kuruşa değil, beş kuruşa yapsınlar ama müşteri rezil olmasın. Benim tavsiyem bu. Ama bu mesleği berbat etmesinler. Bu meslek güzel bir meslek. Otomobil sektörünün içerisinde çalışmak güzel bir duygudur. Ben yıllardır çalışıyorum. Usanmadım. Hala usanmadım. Arkadaşlara da tavsiyem işini kendi için yapsınlar. Müşteri için değil. Teşekkürler.
Şimdi de turbomuzun Yener Turbo'daki yolculuğuna çıkalım. Hep beraber izleyelim nasıl aşamalardan geçmiş.
Emre Kocaman. Emre Bey. Evet.
Evet, buradaki işlemlerden sonra da tekrar diğer tarafa toplamaya geçecek. Daha sonra da Yasin Usta kontrol edecek. Evet, şimdi de turbomuzu
Emre Bey'in turbosu temizliğe gidiyor.
Emre Bey'in turbosunu temizliğe gidiyor diğer depomuza. Evet. Depodaki işlerimiz de bitti. Şimdi tezgaha geliyor toplanmaya.
Şu an Emre Bey'in turbosu geldi. Temizliği yapıldı. Bunun milil, kanat, tamir takımı, iç parçası değişecek. Emre Bey turbonuz son testte. Ee, artık makine bloku bağlandı. Testini yapıyoruz. Maxi debi tamam. Şimdi mini debiye giriyorum. Tamam. Şimdi şeye geç. Kapatma, biraz daha düşüreceğim. Yine burayı çek. Burayı çek. Sonra oraya geç. Biraz daha istiyor. Şunu lamba yandı. Ben şey aradım, diyor ki direksiyon torbasını yanıyor. Öyle bir şey olur mu? Ha, sen çok iyi yapmışsın. Çetin Usta var ya, Mert.
Evet, turbomuzu poşetinden, kutusundan çıkartıyoruz.
Ve inanılmaz bir şey. Yani turbo sıfır diyeceğim. Yani bunun bir açıklaması yok yani. Komple bakımdan geçmiş, temizlenmiş. Tamir takımı, mil, kanatçıklar. Yani turbo sıfırdan yapılmış. Yani bu muhteşem bir şey. Vidaları, her şeyi yeni. Yani eskiyle hiç alakası yok. Ben sizinle burada turbonun bakıma gitmeden önceki resmini de paylaşacağım. Yani wastegate'ine kadar şu parçalara sıfırdan boya mı atılmış yoksa sıfırıyla mı değişmiş? Karar veremiyorum yani, inanılmaz bir şey olmuş. Yanında karter yağ çıkış contasını göndermişler. Vidaları değişmiş. Sıfır vida eklenmiş. Egzoz çıkış kısmına. Yani turbo başlı başına değişmiş. Yani gerçekten inanılmazsı güç bir işçilik yapılmış. Yani gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki yani turbo işiniz varsa gerçekten turbonun mimarı, doktoru, her şeyi Yener Turbo. Sırf bunun için bile değerli ustamız Yasin Yener ve ekibine çok çok teşekkür ederiz. Yani canı gönülden, kalpten teşekkür ederim kendisine bu ince işçiliği için, temiz işçiliği için, gerçek olan samimiyeti için ve sözünün arkasında biz işi kendimize yapıyoruz, müşteriye değil sözü gerçekten doğru yani, bunun başka bir şey yok. Bu işçiliği insan kendine yapar. Yani bir başkası için kimse bu kadar uğraşmaz. Para için hele hiç uğraşmaz. Bu işçiliği yapıyorsa bir insan bu işi kendine yapıyordur. Eğer siz de turbonuzdan sıkıntı yaşıyorsanız kesinlikle gideceğiniz adres Yener Turbo olsun. Yani nasıl ki ekmek en güzel fırında oluyor, benim gözümde de artık turbo Yasin Yener Usta'nın elinde oluyor. Yani Yener Turbo'da oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz bu turbonun arabaya takılması olacak.
Videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Buradaki amacım insanlara doğru yönlendirmek, işlerini daha ucuz maliyetle daha güvenli şekilde kendilerinin yapmasını sağlamak ve ne kadar çok insana ulaşırsa insanlar kendi sorunlarını kendi çözebilirler. Her zaman da dediğim gibi kimseden yardım almanıza gerek yok. Yardım alacağınız tek şey mantığınız olsun ve mantık ne derse doğrudur. Kendinize ve vitolarınıza çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.